İki stek taş var bende. Başka ne istiyorsun?
Başka doğru düzgün bir şeye ihtiyacın yok yani. Al yani bir tane taş.
Cama ihtiyacımız var diye biliyorum.
Ne?
Cama ihtiyacımız var diye hatırlıyorum ben demir farmında.
O cam olmak zorunda değil. Ha biraz cam olsa iyi olur. Tamam cam da topla o zaman.
4 tane camım var. Bunu yarım cama mı çevireyim yoksa yeterli olur mu?
Dört tane camın var. Oğlum onlar hiçbir şekilde yetmez. Ya sen bir 32 tane normal cam topla tamam mı? Yarım cam da değil. İnce cam yapma onu.
Tamam o zaman normal cam.
32 tane normal cam.
Tamam. Bir dakika ben illa oraya gideceğim değil mi?
Nereye? Spawn'a.
Kürek yapacağım da o yüzden. Şurada kürek var mı acaba? Yok, koymamışım. Buradan da bir tane alsam. Yok, şurada vardı. Kızıl tahta olur.
Ben bir lavaboya gidip geliyorum hemen.
Tamam kanka, sıkıntı yok. Şöyle bir kürek yapalım abi. Şimdi normal kum toplayacağız. Sonra normal kumla da cam yaparız. Gerisi hallolur zaten. Bakayım şöyle şuradan takip edeceğim. 26. Tamam, 32 yeterli demişti. Şimdi şuradan bunu da alayım abi yani. Tamamdır. Şimdi şöyle buradan kumları buraya yerleştirelim. Yarısını koyacağım, yarısını yarısı yapacağım. Biraz daha ağaç kırabilirim aslında. Şu meşe ağacını kırabilirim. Şöyle. Neyse yine taş alırım oradan. Tavuklar da yumurtlamış. Üstteki tavuklar ne alemde?
Şimdi bunları tahtaya çevirdim. Şöyle. Nerede abi? 16'sını buraya. Diğer 16'sı da buraya. Şimdi buradan aşağı ineceğim. Yumurtalar buraya abisi. Bunları da alayım. Şimdi pusulayı takip ediyorum. Zaten yukarı çıkacak toprağım da var. Evet, burası sanırım doğrudur. Evet, burası. Tam böyle bir dakika. Tam böyle döneceğim yer. İleri, geri. Tam burası. Sağ ve sol. Evet, tam blok bu ya. Burada.
Tamam. Ben yemek satın aldım köylüden.
Kanka şimdi ben farma devam edeceğim.
Geliyorum.
Yani farma başlayacağım daha doğrusu. Şimdi kaç blok yükselmem gerekiyor söyle.
Tamam. 30 blok. Tamam mı?
1, 2, 3, 4, 5.
30 blok yükseleceksin. Orada 5'e 5'lik bir alan yok. Taştan.
Tamam.
Tamam mı? Bir de yatak lazım bize. 5 tanecik. 5 tane köylüyü çünkü bir köy sayıyor oyun. Ondan dolayı. Eğer köy saymazsa golem gelmez.
Evet, 30 blok yükseldim. Şimdi 30 bloğun üstüne bir blok daha koyup öyle mi yapayım yoksa 30 bloğun 30. bloğun yanlarından mı devam edeyim?
Ha, 30 bloğun üstüne bir blok daha koy. Ne olur ne olmaz.
Tamam, şimdi söyle, tarif et bakalım ne yapacağım.
Risk yapma. 5x5'lik bir alan oluştur.
5 çarpı 5.
Ha, oradan aşağı inen bir merdiven yap.
He, merdiven.
Ve bir tane kask takabildiğin zombi bu. Kask takabildiğin zombi. O çok kritik.
Şimdi ben buradan düşmem kritik bir durum. Şurada bir maden gibi bir yer var.
Oğlum
Oraya düşersem belki... Bir dakika lan. Bu merdiven şöyle bloktan olsa olur mu? Böyle çevresinden dönerek. Direkt çünkü ya. Direkt yani.
dümdüz gitmesi çok daha iş kolaylaştırır. Yani o zombiyi mesela bizim oraya çıkarmamız lazım. Ve o zombiyi oradan döndürerek sen çok zor çıkarırsın.
Hı.
Ve biz oradan köylü de çıkaracağız aynı zamanda.
O zaman canımın daha az azalması için benim tahta toplamam lazım. Bir dakika.
I believe I can fly.
Öldüm lan. Öldüm. <laughs> Öldüm, gitti eşyalar. Neyse ben oraya geri giderim. Yeri biliyorum zaten.
Level ne kadar vardı?
Ya sıkıntı olmaz. Level dert değil ya. Ben maden toplarken hallederim de onu. Oğlum gitti lan. Neyse.
Allah ulan.
Şey, tam düşeceğim esnada blok koyayım dedim. Koyamadım.
Bir an heyecandan mı oldu artık bilmiyorum. Neyse ölmem daha iyi oldu zaten aşağıdan birazcık item toplayacaktım.
Ölüm kurtuluştur. Ben bu köylüyü çok zor getiririm ama ya.
Buraya bir edit yapmaya çalışırım. Umarım edit de güzel olmuştur.
İnşallah diyelim.
Şimdi şöyle bunun üstüne lan kardan adam, ha, kardan adam diyorum. Ay neydi bunun adı? Karayısı mı deniyor buna? Kutup ayısı he.
Oh, parayı.
<laughs> Karayısı. Şimdi bunun burada odun var mı? Yokmuş. Burası fazlalık zaten. Şuradan başlıyor. Şimdi buradan bir tane çalışma masası şuraya yerleştirdim.
Evet, köylü kaçırma işlemimiz başlayacaktı ki bir şey unuttuğumu hatırladım.
O köylü bir dakika lan, bizim farmımıza gelip biz eğer ki yağmacılardan o büyüyü alırsak farmı gelip kontrol ettiğimizde baskın yiyebiliriz ha.
Yani baskın bizi etkiler ama. Köylüyü falan etkilemez. Bir zarar vermez.
Aynen, o yüzden zaten yüksekte duruyor ya. O farmı etkilemez yani.
İşte o yüzden o baskını almamaya çalış. Aldığında en azından oradan uzak dur.
Peki kanka bir şey diyeceğim.
Veya su
Ya köylülerin olabileceği bir yerde spam olurlarsa? Yani üstte spam olurlarsa?
Hayır, o zaman öldürme. O zaman öldürme, bırak gitsinler.
Tamam.
O yağmayla uğraşmak istiyorsan tabii o senin kararın. Bir de oradaki köylülerle ticaret yapmamak lazım.
Sıkıntı yok kardeş, hallederiz.
Oradaki köylülerle ticaret yapınca şey oluyor, bozuluyor.
Şöyle bu çubukları da çevireceğim. Şöyle. Hemen merdiven. 27 merdiven ama ben 32 çıktım. Yok kaç çıkmıştım? 30 mu çıkmıştım?
Sabahtan beri yollardayım.
Bana kaç defa çık demiş.
Bitmedi.
Kaç blok yukarı çık demişti?
30.
30 he, o zaman biraz daha odun kırayım. Enderman'i öldürsem mi? Neyse öldürülür ya.
Hayırlısı. Ya.
Şöyle hop. Sakin oğlum, küfür yok.
Oğlum ben iskelete diyorum. Gidiyor beni okluyor.
Şimdi şöyle. Birazı da bana şöyle lazım. Zaten bir tanesini de şöyle koydum. Bunları da çubuğa çevir abisi. Sonra merdiven. Tamam. Şimdi şu kadarıyla da zaten bu kadar yeterli oldu. Gel bakayım Enderman. Bin kardeşim. Dur koyamıyorum. Tekneyi koyamıyorum. Tekne niye konulmuyor lan? Hadi bin.
Bug veya lag vardır. Ben ta köyden geliyorum ya, belki ondan lag vardır.
Aa tamam. Bindi bindi bindi. Güzel. Abi iskelet benimle uğraşıyor. Hop.
İskelet ağzına ettiğim. Oğlum köylüyü taşırken niye köylüyü tekneyi kırmış?